İşte sakin olalım. Sakin olalım.
Kime vereyim? Ben alayım.
Sandıklardan çok emek verdi, o yüzden Büyükelçimiz buraya geldi. Hem buraya geldiği için insanlar sana Katılım yüksek.
Değil mi? İstediğim sandığa gidiyor. Buradaki iki sandık.
Buyurun yan tarafta.
Birazcık geriye çıkın.
Sayın Büyükelçim, Sayın Büyükelçim bir de buraya bakar mısın?
Sayın Büyükelçim. Tamam. Teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu. Sen kayıt alıyorsun değil mi? Tabii konuşuyor. Sayın Büyükelçim, son defa teşekkür ederim.
Evet, hayırlı olsun.
Genel anlamda seçim süreci bugünden itibaren de oy verme işlemi, oy verme süreci gayet düzenli ve sağlıklı bir şekilde ilerlemekte olduğunu gözlemledim. Bundan büyük mutluluk duyuyorum. Emeği geçen bütün herkese içtenlikle teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz daha önce Cumhurbaşkanlığı seçimleri olmuştu, yapılmıştı. O zamana göre daha büyük bir katılım, daha büyük oranda bir katılım, ilgi görüyoruz. Vatandaşlarımızın, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın, İngiltere'deki yurttaşlarımızın bu haklarına daha yüksek oranda sahip çıkmaya başladıklarını görüyoruz. Londra'da bu ikinci tecrübe. Ama ilk kez Edinburgh'da da vatandaşlarımız oy veriyorlar. Orada da ama büyük çoğunluk, büyük seçmen kitlesi asıl Londra'da. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyorum efendim.
Biraz bekle,
Ben alıyorum arkadaşlar. Son.
Evet arkadaşlar, İngiltere'de düzenlenen 25. Milletvekili seçimleri bugün itibariyle başlamış bulunuyor. Seçimler gayet Normal akışında gidiyor. Bazı vatandaşlarımızın kimlik bilgileri ve adres bilgileri konusunda bazı sıkıntılar oldu. Bu sıkıntıların ben önümüzdeki dönemde daha da düzeleceğini, geçen sene yaptığımız Cumhurbaşkanlığı seçimlerine göre çok daha verimli, çok daha düzgün bir seçim gerçekleştirdiğimizi söyleyebiliriz. Ben seçimlerin devletimize, milletimize, tüm Türkiye'ye hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bugün burada emek veren tüm arkadaşlarıma özellikle teşekkür etmek istiyorum. Londra Başkonsolosluğu olarak çok yoğun bir çalışma yürüttük. Gördüğünüz gibi çok yoğun bir katılım oldu. Geçen seneki katılımı hemen hemen ilk saatlerde açtık. Ben buradan vatandaşlarımıza da, katılım sağlayan vatandaşlarımıza da teşekkür ediyorum.
Bir rakam verebilir misiniz?
Teşekkür ederim.
Yani kayıtlı kaç seçmen vardı?
Şimdi kayıtlı seçmen sayımız 81 bin küsürdü. O rakamı bilgi olarak vermiştik daha önce. Bugün itibariyle kullanılan oy sayısının biz 10 bin aşacağını düşünüyoruz. Akşamleyin bu rakamları zaten sizlerle de paylaşacağım. Diğer siyasi parti temsilcileriyle de paylaşacağız. Belki de şunu ifade etmek gerekir. Gördüğünüz gibi masalarda gayet ahenkli, tüm siyasi partilerin birbirine uyum içinde olduğu, birbirine yardım ettiği bir seçim düzeni kuruldu. Ben bundan dolayı tüm siyasi partilerimize, teveccüh gösteren tüm halkımıza teşekkür ediyorum.
Yapılan bir takım eleştiriler vardı çok ciddi anlamda. Onların nedeni tam olarak nedir efendim? Yani teknik anlamda mı sıkıntı var?
Ne anlamdaki eleştiriler? Şimdi eleştirilerin bir kısmı adres beyanları ve nüfus kağıtları konusunda geldi.
Kayıtların çıkmaması.
Mesela 1999'da nüfus kağıdını almış, üzerinde resmi olmayan, daha önce ev kullanmamış vatandaşlarımız bize geldi, oy kullanmak istedi.
Çok doğru.
Maalesef bu konuda kanun çok açık. Geçerli bir belgesi olması, nüfus cüzdanı veya pasaportu üzerinde TC kimlik numarası olan bir belgesi olması gerekiyor. Bunu sizlerin aracılığıyla daha önce zaten vatandaşlarımıza ilan etmiştik. Belki bir kez daha hatırlatmakta fayda var. Vatandaşlarımızın bu kurduğumuz düzenden faydalanıp devletimizin sağladığı bu anayasal haktan faydalanabilmeleri için gerekli tüm işlemlerini yaptırmaları, başkonsolosluğumuza kayıt olmaları ve buraya o şekilde gelmeleri gerekiyor. Adres beyanları konusunda hala bazı sıkıntılar var. Ben YSK ile yaptığımız, Berlin'de yaptığımız başkonsolosluklar toplantısında bunu gündeme getirmiştim. YSK'nın da önümüzdeki seçimler için gerekli tedbirleri alacağını, bunun gittikçe ikinci, üçüncü seçimden artık mükemmeliyete döneceğine inanıyorum. Peki, teşekkür ederim.
Vatandaş olarak bir soru sorabilir miyim?
Onu yanda soralım istiyorsanız. Basın bitirsin. Bitirdiniz mi arkadaşlar? Buyurun sizden içeri.
Benim sormak istediğim soru şu.
Kahramanmaraş Pazarcık'ta Hüseyin.
Kimliği sonra mı alıyorlar?